Herkese selam. Bugün akıllı telefonumuzdan evimizdeki ışıklara kadar kullandığımız neredeyse her şeye güç veren o görünmez kuvvetin ardındaki temel kurala, yani Ohm kanununa yakından bakacağız. Belki biraz teknik geliyor kulağa ama inanın sandığınızdan çok daha basit ve anlaşılır. Peki hazırsanız başlayalım. Hiç aklınıza geldi mi? O rengarenk yanıp sönen yılbaşı ışıklarıyla duvarlarınızın içinden geçen elektrik kablolarının ortak bir noktası olabilir mi? Cevap mı? İkisi de aslında aynı basit ama bir o kadar da şık kurallara göre çalışıyor. Peki bu soyut elektriği nasıl gözümüzde canlandıracağız? İşte bunun için harika bir benzetmemiz var. Su tesisatı. Aynen öyle, bildiğiniz borulardan akan su. Elektriği borulardan akan su gibi hayal ettiğiniz anda inanın her şey çok daha kolay olacak. Şimdi her elektrik devresinin temelinde üç ana karakter var. Adeta sahnenin başrol oyuncuları. Gelin bu üç büyük değerle, yani gerilim, akım ve dirençle tanışalım. İlk oyuncumuz akım. En basit haliyle akım, bir telin içinden akan elektronların miktarıdır. Aynen bir nehirdeki suyun akışını hayal edin. İşte elektronlar da bir telin içinde tam olarak böyle hareket ediyor. Su benzetmemize geri dönersek, akım tam olarak borudan akan suyun miktarı. Yani saniyede o borudan ne kadar su geçiyorsa akım o kadar güçlü demektir. Bol su, yüksek akım. Bu kadar basit. Peki bu elektronları ne hareket ettiriyor? Kendi kendilerine akmıyorlar herhalde. İşte onları ittiren o kuvvete biz gerilim diyoruz. Yani gerilim yoksa hareket de yok, akım da yok. Benzetmemizde gerilim borunun içindeki su basıncı anlamına geliyor. Düşünsenize, basınç ne kadar fazlaysa su o kadar tazyikli akar, değil mi? İşte yüksek gerilimde elektronları aynen böyle güçlü bir şekilde itiyor. Ve geldik üçüncü büyük oyuncumuza. Direnç. Adından da anlaşıldığı gibi bu arkadaş akımın işini biraz zorlaştırıyor. Direnç, elektriğin akışına karşı gösterilen zorluktur. Peki su borusu örneğimizde direnç neye benziyor? Şöyle hayal edin. Borudan su akarken birdenbire daralıyor. O daracık yerden su geçerken zorlanır, yavaşlar değil mi? İşte bu zorlanma, bu kısıtlama elektriğin dünyasındaki direncin ta kendisi. Harika. Artık üç ana karakterimizi de tanıdığımıza göre onları bir araya getirme zamanı. İşte bu noktada sahneye Alman fizikçi Georg Simon Ohm çıkıyor ve bu üçlü arasındaki o muhteşem ilişkiyi tek bir altın kural ile açıklıyor. Ve işte karşınızda Ohm kanununun o meşhur formülü. Bu formül aslında bize şunu söylüyor. Bu üçü, yani gerilim, akım ve direnç birbirinden ayrı düşünülemez. Adeta bir dans içindeler. Bir devredeki direnci bulmak için o devredeki gerilimi akıma bölmeniz yeterli. Bu üçü arasındaki bu basit ilişki elektriğin temelindeki her şeyi açıklıyor.
Bakın bu tablo ilişkiyi ne kadar güzel özetliyor. Hadi yine su örneğimize dönelim. Basıncı yani gerilimi artırırsanız ne olur? E, daha çok su akar, yani akım artar. Peki ya boruyu daraltırsanız, yani direnci arttırırsanız? O zaman da daha az su geçer, yani akım düşer. Biri doğru orantılı, diğeri ters orantılı. İşte Ohm kanununun bütün olayı bu. Tamam, teoriyi anladık. Peki bu kurallar gerçek hayatta cihazların içinde nasıl işliyor? Gelin devrelerin dünyasına dalalım. İlk durağımız seri devreler. Seri devre dediğimiz şeyde ampuller ya da diğer parçalar tıpkı bir trenin vagonları gibi peş peşe tek bir hat üzerine dizilir. Bunun anlamı çok basit. Elektriğin gidebileceği sadece ve sadece tek bir yol var. Bu tek yollu tasarımın da bazı ilginç sonuçları var tabii. En meşhuru hani o eski yılbaşı ışıklarında olur ya, ampullerden sadece biri patlasa bütün ışıklar söner. Neden? Çünkü akımın geçeceği tek yol kopmuş olur, oyun bitti. Ayrıca yola ne kadar çok ampul eklerseniz toplam direnç o kadar artar ve sonuç olarak bütün ampuller daha cılız, daha sönük yanar. Serideki toplam direnci hesaplamak ise çocuk oyuncağı. Devrede ne kadar direnç varsa hepsini topluyorsunuz, o kadar. Çünkü her yeni ampul o tek yola konulmuş yeni bir engel, yeni bir daralma gibi. E, engeller arttıkça toplam zorluk da artıyor tabii. Şimdi geçelim çok daha akıllıca, çok daha kullanışlı bir tasarıma ve evimizdeki bütün sistemin temelini oluşturan paralel devrelere. Paralel devrede ise olay tamamen farklı. Akım bir kavşağa geliyor ve önünde birden fazla seçenek, birden fazla alternatif yol buluyor. Her ampul kendi ayrı şeridinde, kendi dalında duruyor. Bu çok yollu tasarımın en büyük avantajı ne peki? Eğer ampullerden biri bozulursa hiç sorun değil. Akım diğer yollardan akmaya devam eder ve kalan ampuller yanmayı sürdürür. İşte bu yüzden evinizdeki bir lamba patlayınca buzdolabınız çalışmaya devam ediyor. Düşünsenize, tam tersi olsaydı? Paralel devrenin toplam direncini hesaplamak ilk başta biraz kafa karıştırıcı gelebilir ama otoyol benzetmesiyle her şey yerine oturacak. Düşünün, tek şeritli bir yol var, yani seri devre. Trafik hemen sıkışır, değil mi? Ama o yolun yanına yeni şeritler, yani yeni paralel kollar eklerseniz ne olur? Trafik rahatlar. İşte akım da aynı arabalar gibi. Daha çok yol, daha rahat akış demek. Yani ne kadar çok dal eklerseniz sistemin toplam direnci o kadar düşüyor. İnanılmaz değil mi? Peki tüm bu anlattıklarımız güzel ama bizim için ne ifade ediyor? Gelin şimdi bu bilgileri alıp doğrudan gündelik hayatımızla birleştirelim. İşte size seri ve paralel devrelerin karnesi. Bir yanda tek yollu, nazlı, biri bozulunca hepsi giden seri devreler. Diğer yanda çok yollu, sağlam, her parçası bağımsız çalışan paralel devreler. Biri süsleme için, diğeri bütün bir hayatı, yani evimizi ayakta tutmak için. Aradaki fark gerçekten de bu kadar büyük.
Peki bu anlattıklarımızdan cebimize ne koyuyoruz? Üç basit şey var. bir. Ohm kanunu. Elektriğin A B C'sidir, her şeyin temelidir. iki. Seri devreler basittir ama bir zincir gibidir. En zayıf halkası koptuğunda her şey biter. Ve üç. Evinizdeki her prizin, her lambanın çalışmasını sağlayan o kahraman paralel devredir. Sağlamdır, güvenilirdir. İşte böyle artık elektriğin temel dilini konuşabiliyorsunuz. Şimdi size bir soru. Bundan sonra prize taktığınız şarj aletini, duvardaki anahtara ya da tavandaki lambaya baktığınızda o cihazın içinde dönen o görünmez dansı, yani gerilimin itişini, akımın akışını ve direncin karşı koyuşunu hayal edebilecek misiniz? Umarım edersiniz çünkü dünya böyle çok daha ilginç bir yer.